Bir zamanlar Anadolu'da dersin, ücra bir yerde görev yaparken işte böyle böyle bir gece yaşamıştık dersin. Anlatırsın yani, ne bileyim, masal gibi.
20 senedir polisim ben. Ne tipler gördüm ya. İnsan mı hayvan mı anlayamazsın.
İnsan değil misin oğlum? Allahsız mısın sen?
Naci, Naci. Bir insan bir başkasını cezalandırmak için hakikaten kendini öldürebilir mi doktor?
Herkes yaptığının cezasını çekiyor. Çocuklarsa büyüklerin günahını.
Tamam durun lan.